Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Allah'ın izniyle artık talemu mafi nefsi derken talemu bilirsiniz, nefsimde olanı bilirsiniz diyorum. Mesela yediğim yemeği nefsim olarak görüyorum. Çünkü o benim nefsime karışacak, benim koluma, zihnime, gözlerime falan güç verecek Allah'ın izniyle yani. Onları düşünüyorum. Mesela nefes alırken aldığım nefes hücremin daha canlı olmasını sağlayacak, enerji oluşumunu sağlayacak Allah'ın izniyle. Onu düşünüyorum. Aldığım nefes benim nefsim, yediğim yemekler nefsim. Uyurken vücudumun dinlenmesi, rahatlaması, kendini yenilemesi, uyumamı nefsim olarak görüyorum. Kitap okurken orada öğrendiğim bilgiler nefsimi canlandıracağı için nefsim olarak görüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle her şeyi artık nefsim olarak görüyorum. Maide suresi 116'da İsa Aleyhisselam buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Talemu ma fi nefsi, Rabbim sen benim nefsimde olanı bilirsiniz diyor. Ben de yemek yerken işte onu nefsim olarak görüyorum. O yemeğin içindeki sebzedeki, meyvedeki vitaminler, mineraller benim vücuduma karışacak ve benim nefsim oluşacak. Nefsimi oluşturacak yani. Onu nefsim olarak görüyorum. Hep böyle nefsim olarak düşünüyorum Allah'ın izniyle. Şimdi yemek yerken elhamdülillah yemeklerin besin değerlerini inşallah öğrenmek istiyorum. Hangi yemeği yersem Allah'ın izniyle sodyum oranı, potasyum oranı, kalsiyum oranı, enerji değeri, yağ miktarı, proteinler, bunların hepsini Allah'ın izniyle ezberlemek istiyorum Allah'ın izniyle. Çünkü o benim nefsime karışacak ve benim nefsimin daha güçlü, daha canlı çalışması için bana destek olacak Allah'ın izniyle. Yani onu nefsim olarak görüyorum. Fazlası zarar verebilir. Zararından kurtulmamız gerekiyor. Ölçülü miktarda yemeliyiz. Allah Teala yerden ve gökten bizi rızıklandırıyor. Yerden yemeklerle, yerden çıkan bitkilerle midemizi doyuruyor. Gökten isimlerle sema, sema isim demek. İsim, yani sema ile isim birbirine benzer eş anlamlı kelime. Sema yüksek demek, zihnimiz de yüksek bölgesinde, yani zihnimiz de yukarıda yer alıyor. Semayı temsil ediyor. İsimlerle çalışıyor yani isimlerle bizi rızıklandırıyor Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle rızıklandırıyor. Yerden sebzelerle, gökten rızıklarla Allah'ın izniyle, yani yerden fazla almamamız gerekir. Yani onun miktarını belirlemeliyiz. Alacağı, yediğimiz şeylerin içeriğini bilmemiz gerekir. Hep dualarla ilgilenmeliyiz Allah'ın izniyle. Ekber deyince Allah'ın izniyle talim muafi nefsiye ilgim arttı Allah'ın izniyle. Yemeklere olan bakış açım değişirken Ekber kelimesinden daha yavaş yemek yemeye başladım. Yediğim yemeklerden daha fazla etkilendim Allah'ın izniyle. Daha geniş bir bakış açısıyla yemeklere baktım Allah'ın izniyle. Buradan yemek yerken ona muhtaç olduğumu hissettim. Dedim Allah'ım sen benim nefsimi bilirsin. Yani talim muafi nefsi kelimesini oradan söyledim. Kapı çalıyor, çarpıyor, Allah affetsin, dikkatimi de etkiledi. Yani Ekber kelimesinin etkisiyle Allah'ın izniyle talim muafi nefsiyi zihnimde düşünmeye başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıdan Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle yemek yerken işte şimdi yemeklerin besin değerlerini inşallah öğrenmeye çalışacağım. Yani hem yerden yeteri kadar almamız gerekir, sonra gökten rızıklanmamız gerekir. Yani gökteki rızık daha önemli subhanallah. Kullarımın ayetini söyledikten sonra daha az yemek yemeye başladım. Hep dualarla ilgilenmeye başladım. Dualara ilgim arttı Allah'ın izniyle. Yani hem Kur'an ayetleriyle ilgileniyorum, oradan da yemeklerle ilgilenmeye çalışmak istiyorum Allah'ın izniyle. Mesela Balda hem besleyici bir değer var hem de şifa vardır onda. Çünkü bakterilere karşı insanları, bakterilerin büyümesini engelliyor. Bakterilerin zarar vermesini, bizi hastalandırmasını engelliyor. Yani bakterileri büyüterek bizi hastalıklardan korur Allah'ın izniyle. Antibiyotik bir özelliği var yani doğal bir antibiyotik. Kur'an'da bala şifadır diyor yani. Gerçekten de bal antibiyotik özelliğinden dolayı bir şifadır. Yani hem besliyor hem de şifa veriyor. Bir Kur'an ayetlerini düşünerek Allah'ın izniyle yemeklere inşallah ilgim artar. Besin değerlerini inşallah öğrenmek istiyorum. Böyle zihin egzersizleri yapmak istiyorum bu konuda. Yani yemek yiyeceksen bilgilerimi arttırdıktan sonra yemek yemek istiyorum. Böyle direkt yemek yemek istemiyorum yani. Sağlıkla ilgili bilgilerimi artırmak istiyorum. Mineraller, vitaminler, sonra işte ne derler, beta karoten mi derler yani o vücudumuzda olan şeyler mesela kemiklerimizde kalsiyum var falan, onlara yani böyle uğraşmak istiyorum Allah'ın izniyle. Yemek yerken nasıl bir ruhumuzda nasıl bir değişiklikler oluyor, nasıl enzimler çalışıyor, hücre çalışması nasıl oluyor, DNA'mız nasıl böyle değişiyor yani hücre bölünmesi, telomer uzaması, kısalması falan böyle Allah'ın izniyle sağlık bilgileriyle ilgilenmek istiyorum. Sonra yemek yemek istiyorum. Yani direkt yemek yemeyi düşünmek istemiyorum Allah'ın izniyle. İşte talim muafi nefsi hep okuyalım Allah'ın izniyle. Rabbim sen benim nefsimdekini bilirsin. Yediğimiz yemek bizim nefsimize karışacak, içimize karışacak. Yani onun için yemek bizim nefsimiz oluyor. Yani yemeği bilmemiz gerekir. O bizim nefsimizi sonuçta temsil edecek Allah'ın izniyle. Aldığımız nefes bizim nefsimizi temsil edecek. Yani bizim gücümüzü, kuvvetimizi, aldığımız nefes, yediğimiz yemekler, uyumamız, yani yaptığımız egzersizler, yani faaliyetler, okuduğumuz kitaplar, bunlar bizim nefsimizi temsil ediyor. Hep bunların faydalarını düşünmek için Allah'ım sen benim nefsimdekini bilirsin deyip onların faydalarını düşünmeye çalışıyorum. İşte nefes almanın faydalarını, yemek yemenin faydalarını, kaliteli yemek nasıl yenilir, kaliteli nefes nasıl alınır. Yani işi daha düzgün yapmak gerekir. Mesela fazla yiyip az çiğneyeceğimizde yani az yiyip fazla çiğneyelim daha iyi. Yani böyle kaliteleştirmek için yediğimiz yemeklerden aldığımız nefesten daha fazla nasıl verim alabiliriz? Yani %50, %100 nasıl verim alabiliriz? Gittikçe yüzdemizi artırmamız gerekir işte. Bunun için hep talim diyorum. Allah'ım sen benim nefsimdekini bilirsin diyorum. Allah'a çok şükür Ekber kelimesini söylediğim için yemeklere bakış açım arttı. Buradan talim kelimesini işte daha iyi düşünebildim yani. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah'ın bilgimizi artırın ve kul Rabbi zidni ilmen. İttatun.